Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım haftanın ilk günü çok güzel geçmiştir. Güzel şeyler yakalayabilmişsinizdir. Zira bu haftanın gerçekten en yumuşak enerjiye sahip bir gündü. Umarım sizler de faydalanmışsınızdır. Şimdi bu videoda salıya bakacağız. 20 Şubat Salı günü. Hadi gelin hemen konuşmaya başlayalım. Numerolojiden başlamak istiyorum. 3 sayısıyla geliyor bize. 3 sayısının frekansıyla yansıyacak bize bu salı günü. Bu ne anlama geliyor? Öncelikle sosyalleşmek için doğru bir gün diyebiliriz. Mesajlaşmak, görüşmeler yapmak, konuşmalar yapmak, sunumlar yapmak, bir şeyler anlatmak mesela, bir konu üzerine bir çalışma yaptıysanız bunun sunumunu yapmak, insanlara aktarmak için güzel bir gün diyebilirim. Genel anlamda yeni insanlarla tanışmak, sohbet içerisinde bulunmak gibi etkilere sahip olabilir. Astrolojik olarak da bakacak olursak burada özellikle ayın yengeçte olduğunu söylemekte fayda var. Ay yengeçte olduğunda ev, yaşadığımız yuvayla ilgili, yani evimizle ilgili aslında bir takım konular varsa mesela bazı gündemler olabilir. Bir tadilattır, bir şey bozulmuştur, bununla ilgilenmek gerekiyordur ya da evde yaşayan aileyle, aile bireyleri, aile büyükleri, çocuklar gibi konular daha bir ön plana çıkabilir. Bizim ilgimizi isteyebilir aslında bu tarz konular ve daha büyük planda bakacak olursak tabii ki vatan toprakları, ev olarak yeni ve aile olarak daha büyük perspektiften baktığımızda, değil mi? Vatanseverlik, milliyetçilik, aslında vatan topraklarıyla alakalı konular gündemde olabilir gün içerisinde sevgili dostlarım. Şimdi biz güne başlarken aslında şöyle, ay da tam böyle Sirius'un üzerinden geçiyor olacak ve öğlen saatlerde özellikle Chiron'la ve Hygeia ile etkileşimde olacak. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bakın, Hygeia ile çok güzel bir üçgeni var. Chiron'la karesi var, sert bir enerji. Bir taraftan da Sirius'un enerjisini de alıyor Ay. Bu üçü bir araya geldiğinde ne oluyor? Nasıl yorumlamak lazım? Çünkü hem iyi hem kötü, böyle ikisi bir arada gibi bir enerji var gökyüzünde. Şimdi hem Chiron hem Hygeia aslında sağlık göstergelerinden iki tanesi. Ben özellikle doğum haritaları yorumlarken bu iki göstergeye sağlık açısından özellikle çok dikkat ederim ve önemserim açıkçası. Şimdi bir sağlık göstergesine kare yaparken diğerine üçgen yapıyor Ay. Şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Belli ki bu salı günü aslında sağlığımızla ilgilenmek için iyi bir gün. Burası çok net belli ama burada galiba şimdi bu biraz da bireysel hayat haritalarımızla alakalı olacaktır. Bazılarımız için burada Aniden ortaya çıkan sağlık sorunları şeklinde tezahür edebilir bu etkiyi. Biraz böyle problematik çalışabilir. Bazılarımız için ise tam ters, tam aksine hali hazırda var olan bir sağlık sorununu çözmek ya da işte tedaviye başlamak ya da çok önemli bir gelişmenin olması aslında bu salı gününe denk gelmesi bu şekilde de çalışabilir. Umarım hepiniz için iyi yönden çalışacaktır. Özellikle şifaya ihtiyacı olan herkese umarım bu salı günü bir şekilde o şifaya doğru olan o yol, o kapı açılacaktır. Burası çok önemli. Özellikle hem fiziksel şifa anlamında hem de ruhsal şifa, duygusal anlamda. Çünkü şimdi Şiron işin içinde olduğunda tabii ki bizim en böyle hassas yerimizi, en travma aldığımız böyle yerleri anlatıyor aslında oradaki yapı. Ama yaralı şifacı olduğu için Şiron, şifa almamız da mümkün aslında. Dolayısıyla biraz da bizim elimizde, belki de orada doğru kararlar almak iyi olacaktır. Fakat bu salı günü özellikle öyle anlıyorum ki bu salı günü şifayla alakalı bir enerji ön planda çalışıyor olacak ve burada belki bir doktor tavsiyesi gelebilir önünüze, böyle bir arayışınız var veya yok, hiç yokken bile bir anda bir arkadaşınız bir doktor tavsiye eder ya da bir kulak misafiri olursunuz. Bir şekilde doğru zaman geldiğinde bugün işte bugün duyduğunuz o doktorun ismi belki de işinize yarayacaktır gibi gibi biraz böyle kadersel de çalışabilir. İşin içinde olan Sirius'u unutmayalım. Çok kadersel bazı etkiler yaşanabilir bu salı günü sevgili dostlarım. Peki başka neler var şimdi? Hemen bakalım. Mars. Şimdi Mars bugün aslında şöyle, hatırlarsanız sonbaharda bir tutulmamız vardı. Hatta Boğa Akrep aksındaki son tutulmaydı. İşte Mars aslında bugün bu salı günü o tutulmanın derecesini tetikliyor olacak, kareliyor olacak. Dolayısıyla tutulmanın etkilerini yeniden ortaya çıkartabilir. Birazcık gergin bir enerjiyi gösteriyor bu. Şu açıdan da olabilir aslında. Hani hatırlarsınız o dereceler zaten o büyük depremi, o büyük felaketi getiren derecelerdi. Geçen sene olan orada Dolunay'dan hemen sonra o büyük felaket yaşandı. Dolayısıyla bu sonbahardaki o tutulmanın zaten yorumunda benim en çok endişelendiğim oydu açıkçası, bir doğal afet durumu. Acaba yine böyle biraz bir korkutabilir mi hani? Dolayısıyla bir tık bu konuda tedirginim açıkçası. Ama kötü şeylere çok odaklanmak istemiyorum. Bu salı günü fena bir gün değil çünkü aslında fırsatlar sunan enerjiler daha ön planda gibi duruyor. Umarım da öyle olur. İnşallah da öyle olsun.
Akşam iki tane etki daha var. Biri gayet güzel, diğeri birazcık daha dikkat etmemiz gereken. Bundan da bahsedeyim. Şimdi Uranüs'ün desteği var. Ay Uranüs 60'lık açısı var akşam saatlerde. Diğer taraftan tabii aynı zamanda, tam da aynı zaman diliminde Ay düğümleriyle bu sefer kare açıda, yani T kare açı kalıbı oluşuyor. Şöyle anlama geliyor. Uranüs'ün sürprizleri söz konusu olabilir. Yani akşam böyle çok güzel beklenmedik gelişmeler olabilir. Beklemediğimiz kişilerden mesela mesajlar alabiliriz. Çeşitli sürprizler bekleyebiliriz aslında bu akşam. Ama aynı zamanda şimdi ay düğümleriyle böyle zor açıda olduğunda ay kadersel anlamda ilerlememiz gereken yönü gösterdiği için ay düğümleri burada ay maalesef kare yaptığı zaman ne oluyor? İşte o kadersel anlamda ilerlediğimiz yolda bazı engellerle karşılaşıyoruz anlamına geliyor. Özellikle ay olduğu için duygularla, dürtülerle alakalı aslında zorlanmalar var. Demek ki birazcık akşam saatlerde biraz böyle hem dürtüsel hareket etmememiz aslında faydalı olacaktır. Hem de duygularımız biraz coşabilir ya da bizi hataya sürükleyebilir belki de. Duygusal anlamda böyle çok stabil olmayabiliriz. Dengemizi kaybettirebilir açıkçası duygular bize. Birazcık buraya ekstra dikkat edersek çok çok daha güzel olabilir diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Evet, 20 Şubat Salı gününü konuştuk. Fena bir gün değil. Bu arada iş güç açısından mümkün olduğunca iyi bir şekilde kullanmaya çalışın sevgili dostlarım. Zira çarşamba günü biraz böyle verimsiz bir gün olacak. Ay günün büyük bir kısmında boşlukta olacak. Akşam da zorlayıcı bir görünüm var gökyüzünde. O yüzden çarşamba günü çok da verimli bir gün gibi görünmüyor. Hani işleri halletmek açısından bu salıdan maksimum faydalanın. Böyle bir tavsiyem olsun size bu salıyla alakalı sevgili dostlarım. Evet, ben videomu burada tamamlayayım ama şu hatırlatmayı da yapayım. Theta Healing yöntemiyle his yüklemelerini yaptığımı biliyorsunuz değil mi? Bunu ama nerede yapıyorum? Instagram hesabımda ayrı bir post şeklinde yapıyorum. Bunu neden yapıyorum peki? Hemen onu da söyleyeyim. Çünkü bizim için yazılmış bir gelecek varsa aslında o tek bir olasılıktan oluşmuyor dostlarım. Evet, geleceğimizde aslında birçok olasılık var ve bu olasılıkların içerisinden en iyisini, en yüce olanını seçmeye şansımız var. Böyle bir irade gücümüz var. Böyle bir irade bize verilmiştir aslında. Dolayısıyla siz de diyorsanız eğer bugünün en iyi olasılığını seçiyorum diyorsanız buyurun gelin Instagram'daki o postun altında yorumlar kısmına evet yazın.
Bu sayede orada yazan o his yüklemeleri size de yüklenmiş olacak sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.